Koku takıntım olduğunu bilenler bilir benim. Sevdiğim parfümleri zaten paylaşmaya devam ediyorum. Birkaç tane yine keşfettiğim var. Ben böyle baharatlı ya da çok şekerli, vanilya çok tercih etmiyorum. Yakışana da yakışıyor. Ben kendime yakıştırmıyorum. Ben daha çok kendime fresh, çiçeksi, pudramsı kokular daha çok yakıştırıyorum. LC Waikiki'nin Black Excite parfümü. Bayılıyorum. Bu üçüncü şişem. Mağazalarına gelmemişti. Mağazalarında bulamıyordum. Online'da vardı. Online'da da hiç fırsat olmadı. Online almadım. Benim böyle işte takıntım var. Online almayı neden sevmiyorum? Beklemesini sevmiyorum. O yüzden. Mis gibi koku. Çiçek. Müsait bir zamanda içeriğini zaten yazacağım. Yazarken paylaşırım. İnanılmaz güzel bir koku. Annem de bayılıyor. Yani bir kere öylesine bir şans eseri almıştım. Kokusunu beğendim, aldım. Sonra çok karıştırdım. Nereden aldım, nereden aldım ben bunu diye. Gittiğim bütün mağazalarda araştırdım bunu. Sizden mi aldım, <laughs> sizden mi aldım acaba diye. Ondan sonra bu benim favori kokularımdan. Şişesi de çok tatlı değil mi? Kombinime de uydu ha.